Merhabalar Akrep Burcu, hepiniz Oğlak ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Bakalım ne çıkacak size. Valla araya Oğlak Burcu girdi bu arada. <laughs> Oğlak Burçlarının bu ay sabırsız bir enerjisi vardı sevgili akrepler. Bakalım sizin nasıl çıkacak? Bu arada düzeltiyorum. Oğlak ayı değil, Ocak ayı olacak. Oo, 3 tane alalım mı? Alalım mı? Alalım. Geldi, alacağız. Alacağız. Karşınızdaki tarafta bir şey var. <laughs> Karşınızdaki şey ya da durum ya da kişi, orada bir şey var. <laughs> Bakacağız şimdi ne. Ne var orada? Bakalım. Siz tılsım beşlisi, kılıç uşağı. Altısı. Aziz, okey. Tamam. Bakalım. Şimdi sevgili akrepler, Ocak ayı tılsım beşlisiyle yani biraz maddi olarak biraz dara düşebilirsiniz. Biraz hani biraz hani zorluk hissedebilirsiniz maddi olarak. Kılıç uşağı kartıyla da aynı zamanda böyle kafanıza falan çok böyle farklı fikirler de gelebilir sevgili akrep burçları. Yani yeni yeni fikirler gelebilir. Hani zihinsel olarak böyle yeni fikirlerin açığa çıktığı, maddi olarak biraz dengeyi hafif kaybettiğiniz bir ay olabilir. Karşı taraf için Aziz kartı çıkmış. Ve bir şey de olabilir bu. Bir iş falan da olabilir. Asa altılısı, kupa uşağı ve kupa onlusu şeklinde görünüyor. Şimdi karşınızdaki şey Aziz kartıyla biraz böyle geleneksel bir şey olabilir sevgili akrepler.
Yani daha böyle geleneksel biri, bir kişi ya da işte daha manevi ve içsel biri de olabilir. Bakayım, yani bana daha böyle geleneksel biri olarak geliyor açıkça söylemek gerekirse. Onun durumu da şöyle, yani sanki bir zafer kazanıyor karşınızdaki kişi. Kupa uşağı ve kupa onlusu yani duygusal olarak da iyi hissediyor. Yani genel çerçevede de bir zafer kazanıyor sanki. Ve asa dokuzlusu ile siz böyle biraz yorgun hissediyorsunuz sanki. Ve karşınızdaki kişinin bu zaferi kazanması ya da işte karşınızdakinin bu kadar iyi olması sizi bir anlamda böyle kılıç sekizlisiyle hafif böyle uf ulan ne oluyor şimdi falan böyle hafif bunalabilirsiniz zihinsel olarak. Böyle biraz endişeye kapılabilirsiniz. Aynı zamanda ya ben artık çok yoruldum falan deyip böyle bir tık endişeye kapılabileceğinizi de hissediyorum. Sonuç olarak ne olacak? Yani şu kılıç uşağıyla çıkan şey vardı ya sevgili akrepler. Yeni fikirler geliyordu. O fikirleri yapın. Olur mu? Eyleme geçin. Ne kadar yorgun olsanız da, ne kadar endişeye kapılsanız da aklınıza gelen o fikirleri harekete geçirebilecek güce sahipsiniz. Onları yaptıkça sevgili akrepler, ilerleyen süreçte, yani ocağın sonunda olabilir. Bir hani imparatoriçeye yükselip ya şöyle sanki bir şeye emek vermeniz gerekiyor ama biraz maddi olarak ve kendinizi çok da iyi hissetmediğiniz bir sürecin de içindesiniz sanki. Ama siz yine de o şeyi yapmaya devam edin. Aklınıza gelen yeni fikirleri harekete geçirebilirsiniz. Onları yapın. Çünkü mahkeme kartıyla sanki bu işte emeklerinizin karşılığını alacaksınız ve sanki imparatoriçe konumuna yükseleceksiniz. Yani emeklerinizin karşılığını alıp tılsım beşlisinden sanki böyle daha fazla para kazandığınız bir evreye, bir levele falan geçeceksiniz sanki. Siz aklınıza gelen fikirleri yapmaya devam edin. Yani örneğin atıyorum şu an işte işiniz yok diyelim.
İş başvurularına, işlere başvuruyorsunuz falan. Ve artık çok yorulmuşsunuz. Ama siz başvurmaya devam edin. Tam istediğiniz gibi bir iş gelebilir. Yani örnek olarak bunu söyledim. Evet, açılımınız bu kadardı sevgili akrepler. Yani sonucu güzeldi. O yüzden sizin adınıza çok sevindim. Evet. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın sevgili akrepler. İyimser kalın. Hoşça kalın.